Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Diyor. Şimdi Ramazan'da öyle lazım oluyor.
Bugün sizlerle, bu arada Enes bir hafta öncesinden öncesinden ameliyat olmuştu.
üç dört poşet oluyor ya. O bir milyar o sofra şimdi bilmiyor, biliyor musun? Pahalı bir de. Öyle pişiriyoruz diyor. Ben onunla getirdim.
Ben de yani o okumayı yapacak, ben de burada şeyleri yapacağım. Çok uzatmadan videomuza geçelim.
O yer sofraları da şimdi lazım bize.
Seslendirme yapacağım ya arkadaşlar. Neredeyiz ya biz? Bilmiyorum. En son çuf çuf tren bize son sihrini yapacaktı. Ben de bilmiyorum. Ee, annemin de dediği gibi son sihrimi yapıyordum. Galiba bir ba- galiba bazı işler ters gitti. Nasıl yani? Senin son sihrin neydi ki? Çuf çuf tren. Hatırlamıyorum ki ama galiba en son e, kaz uçurma sihri yapacaktım. Bir dakika, bir dakika. En son bir çiçek yani Yeşiltepe'deydik. Buraya nasıl geldik? Bilmiyorum. Kaçırmış olabilir miyiz? Evet, sizi ben kaçırdım. Sizi ben kaçırdım. Sen de kimsin? Ben gizemli ses. Nasıl yani? Bizi sen mi kaçırdın? Evet, kısacası ben kaçırdım. Zaten evet kısa bir cevaptı. Evet. Ya evet evet yetti. Tamam olur mu? Olur. Gizemli ses. Ee, şey bizi niye kaçırdın? Söyler misin? Evet. Evet. Sizi çok önemli bir görev için çağırdım. Ya e, yani yahu hırsız adam bile e, gizemli ses olan bile var şaşır böyle bir şeyleri kaybediyormuş ya vallahi. Çok şaşırdım yani. Yani olur ya. Neyse sizi e, bir eğlencemiz için kaçırdım. Eğer kazan eğer kazanırsanız eğer kazanır eğer e, şeyi kazanırsanız eğer bunu yani bu yarışmayı bu e, işte bu şeyi kazanırsanız e, tabii ki de gitmekte özgürsünüz ve yanınıza bir ödül de verilecektir. Ama eğer kaybederseniz bütün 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 Benimle kalacaksınız. Tutsak olarak. Hiç korkutucu değilsin ya. Azıcık daha korkutucu olması güzel bir ses. Ay ne var ya, bu kadar geliyor benden de. Evet, ilk bulmacamıza gidelim. Şimdi oradan bir gemi gelecek. Bakın gemi geldi. İşte ona herkes bilsin. Biliyoruz. Biliyoruz. Evet, bir arkadaşım biliyor. Şimdi şunu alalım. Evet, şimdi şimdi de evet, hadi başlayalım. Maceraya giden yol güzel olmalıdır. Ne dersiniz? Üf, tamam ya, bir şey demiyoruz. Hadi yolculuğa koyalım. Ama yalnız yolcuya koyacağız da öyleyse bir tren yayı var. Bakın orada. Neyse onu biz kaldıralım da. Evet, şimdi onu kaldıracağız. Evet, kaldırıyoruz. Kaldıracağız. Kaldıracağız. Merak etmeyin. İşte kaldırılıyor. Kaldırıldı. Şunu başka yere koyayım da bari. Neyse sonra gelecek bu ya. Gelir uçak artık. Ee, evet. Yolculuğa başlayalım. Aa, çok hızlı sürüyorsun. Aa, yapma azıcık yavaş sür ya. İnsan bir şey olmaz mı? Ne biçim hırsızsın sen? Ne biçim hırsızsın? Lan bana çok fena. Ne biçim hırsızsın? İnsan bir şefkat göstermiyor. Nasıl bir şey? Çok fenayım. Azıcık yavaş sür. Ay, vallahi sizi kaçırdım, ben pişman oldum. Bela oldunuz başıma ya. Bela bela bela. Ay, neyse en azından bari e, diğerinde zorlanacaksınız. En azından dur. Eee, erkek konuştum. Zorlanıyoruz. O çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey bu. Lütfen bizi bırak. Aman bırak bizi.
Şu an durduk, farkında mısınız? Yok ya, ben yine de şarkı söyleyeyim. Çünkü tekrar devam edebiliriz. Çünkü tekrar devam edebiliriz. Ben dedim. Bize kıyma. Kıyma, kıyma. Ne kıyması be? Şu an burada yolculuk yapıyorsunuz. Kıyma demedim. Bir dakika dedim. Lütfen böyle yapma. Bak başım dönüyor. Çok kötüyüm. Ay, aa, ya, ya. Kıy bize. Kıymadan bize. Hala kıyma diyorsun yavrum ya. Kıyma bize. Kıyma bize. Lütfen beni. Bari bari. Bari kıy bize. Bunu bize yapma. Abi bir şey diyeceğim. Susar mısın artık? La bizim başımızı da şişirdin. Bak gemi durdu zaten. Olmaz. Yine zaten. O gemi hareket edecek. Bak düştüm gemiden. Ne soracak geri geldim gemiye. Oraya da kıyısı. Oldu bence. Ama ne? Çok kötü. Şu an çok kötü be. Gemi hareket ediyor. Etmiyor bari. Sallamıyoruz bari. Bakın bize. Bakın bize. O kadar burada olsaydı. Çok kötü be. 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 Çok kötüsün sen. Hırsız polis. Polis arayacağım. Seni tutuklayacağım. Seni polis arayacağım. Seni tutuklatacağım. Vay vay bir şey kıyamayacağım. Sezon kazandı artık. Lütfen bizi bırak. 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 Vay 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 vay. Lütfen bize kıy amcacığım. Lütfen bize kıy amcacığım. Baksınlar yaz. Başım ucacığım. Baksınlar yaz. Başım ucacığım. Saat kaç olmuş? sekiz elli yedi. Bak geçiyor zaman dibi. Bak geçiyor zaman dibi. Bak geçiyor. Saat kaç oldu?
Sabahta bir şu an biz. Dokuz olsa ben ya. Okulum vardı benim. Yok ben bize bırak. Bizim okulumuz var. Ya sus artık ben ya. Hay, e, o kadar devriye gezen bir okulu olur mu? Ya ne var bize? Lütfen bize serbest bırak. Lütfen bize kıyı. Kıy bana kıy. Gibi durdu en azından. Ay hareket eder. Bak yine hareket etti. Tamam yeter artık ya. Sizi kontrolüme gönderiyorum. Ben bayılacağım yoksa bu kızın sesini. Yok birazcık da, ben birazcık daha bağırıyorum. Gemi hareket ediyor ama. Sen bağırınca hareket ediyormuş demek. O zaman e, biz burada gemiyle hareket ederek kaçalım. Hayır buradan çıkamazsın. Çıkamazsın. Senin sesi, e, senin sesin evet birazcık hareket ettirmiyor. Ama burası altın ağlar. Burası demir yollar. Demir saflar. Demir evler, demir basamaklar. Demir duvarlarla çevrili. Burada ya gemiyle çıkamazsınız, kaçamazsınız. Benden böyle kaçamazsınız. Benden böyle uzaklaşamazsınız. Benden böyle yapamazsınız. Benden böyle böyle yapamazsınız. Yoksa sizi sallarız. Yoksa sizi sallarız. Biz böyle yaparız. Biz böyle yaparız. Biz böyle yaparız. Salları sallara bakkara. Salları sallara bakkara. Salları sallara bakkara. Salları sallara bakkara. Aa, ay, bitti bitti. Biz böyle yaparız. Kankilere alışırız. Ama biz böyle olsak bile ardında çok kötü kalırız. Bıttı böyle. Böyle böyle be. Kötüyüz biz. Anlayın artık. Kaçırdık sizi, tutsak ettik. Artık bulmaca çözüp gidemediniz. Ama gibi de kalmayın. Öyle şarkı atıp havalanmayın. O gibi de Kalmayın. Öyle şarkı atıp havalanmayın. Aa, havalanabiliriz yani bizi. Yok, havalamazsınız. Böyle yapamazsınız. Bakın söyleten gibi benden kaçamazsınız. Böyle yapamazsınız. Şöyle yapamazsınız. Bakın söyleten gibi benden kaçamazsınız. Bu arada bir yerden makas sesi geliyor ya. Ne ki o? Makas sesi. Ne kadar da iyi yaparım. Bakın bakın yapıyorum. Aa, aa yapıyorum ne? Vay. Vay vay. Aa, vay vay. Ateş ettiğim makasımla. Hep böyle. Böyle böyle böyle. Böyle. Evet, yoruldum şarkı söylemekten. Ya. Güzel de olsam kötüymüş. Evet, şimdi gemi setini tamamladınız. Ama benden asla kurtulamazsınız.
Artık yeter.
Evet.
Ya.
Şimdi diğer oyunumuz.
Ya ya.
Evet, şimdi de e, tekrar arkadaşlar. Bu arada tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı tekrardan yapıyoruz. Evet, şimdi de bu oyunu kazandınız. Ee, evet, yönetmenimiz de seslendirmemiz de açıkladı. Tekrar yapacağız bu sahneyi. Ama Amber gel bakalım. Ay ne yapacağız? Ne yapacağım bana? Bak ya şarkı söylerim ha. Yahu. Ya başımı şişirdin zaten. Söyle bir şarkı bak ya. Bak şöyle. Aa, bize kıyma. Kıyma bize Allah. Lütfen bize kıyma. Çok kötüyüm ben. La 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 la. Vare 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 vare. Tamam sus. Seni seçmiyorum. Allah kahretsin ya. Roy gel bakalım. Iı, geliyor. Geliyor. Ablacığım bak her zaman böyle cesur olacaksın. Her zaman böyle cesur olmak. Ya. Valla trip atalım dedik he. Neyse hadi. Evet şu an oynuyoruz. Oynayacağız. İlk şeyi e, ilk Roy oynasın. Evet şu Roy'u şöyle alalım. Abi sen kafese gidebilirsin şurada. Kafeste bir. Evet. Şimdi Roy seçiyor. Alsın bakalım. Sonra üstte tekrar koyacak. Üstlerden de alabilir. Evet. Roy çok kötü bir tehlike ve karşı.
Ya.
Evet. Şu anda güzel bir ses.
Bekliyorum. Evet, şu an Roy'da sıra. Roy ben kazanacağım kesin. İyi, ha, çekeyim de şuradan. Zaten. Ee, şurayı düzeltmem lazım. Düzelteyim şöyle. Evet arkadaşlar. Ee, bazı şey Beramız bazı hatalar görüyor da. Neyse. Evet, güzel bir seçti sıra. E ben de. Evet.
Nereden çeksem ki? O şuradan çekeyim. Aa, Aa, döküldü.
Evet, ben kazandım. La la la. Habercim bak her zaman böyle cesurum kıkkı. Ya tamam ya, tarafta bir şey kazandın. Dövüşmesene. Vurma. Etme. Bana böyle yapma. Bak ya şarkı söyleyeyim. Hayır. Şarkı söyleyeyim. Yapma etme bize kıyma. Kıyma sana bize. Yapma la la la. Kıyma sana bize.
Ya Amber yapmasana, tövbe tövbe.
Ay tamam ya. Bir şey yapmadık. Çok sıkıcısın o. Neyse hadi sıra bende. Evet dizelim. Dizelim onları. Dizelim. Ben bir çırpıda diziyorum. Evet eşyalar uçuşuyor şu an. Evet şu an eşyalar uçuşuyor. Uçuşuyor. İyi ki koyalım. Aa nasıl da dizildi onlar ya. Korktum valla senden korkuyorum ya ben. Evet korkacaksın. Hadi başlayalım. İlk sen başla. Roy sen nereye gidiyorsun?
Nereden çek?
Ben de sıraya. Amber dedi. Hı, sırayla yapacağız. Hı, vuruyorum sana. Sen vuruyorum. Al. Hı. Ay sen gemiye git. Git gemiye. Uçuracağım seni gemiye. Güzel bir ses şu gemiyi uçur ya. Heh, uçurdum. Uçurdum. Neyse hadi ben başlayayım bari. En iyisi şu en üstteki ortadaki şeyi çekeyim. En üstteki, en üstteki. En üsttekini çekeyim bari ama. Neyse kararımı değiştirdim. Hileli bir şey düşündün. Ama şimdi sıra bende. Bu da gelince bakacaksın. Roya böyle böyle. Çünkü ben ilk şeyde sen oynayacaktın. Ben senin için düşündüm. Neyse şuradan bir taş alayım. Bir taş şey alayım ya.
Evet arkadaşlar. Şu an ne kadar güzel bir soruyor da.
Ha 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 çektim ha.
Evet. Ee, kesin ben kazanacağım. Karizmayım çünkü. Evet. Amber'de sıra şu an. Amber fırça çok. Ee, ben çok üzgünüm. Ben şarkı söylerim. Neyse ya. Şarkı söylemeyeyim bu sefer. Hadi çık.
Ay nereden çekeceğim ki? Şuradan mı çeksem, şuradan mı çeksem?
Bence ortalardan bir tane çekeyim ya. Üstlerden, ortalardan olur yani. He, ortadakini çek.
Hmm.
Ortalardan çekeceğim. En üstlerden de çekmek istemiyorum. Ama en alttan olmaz ya. O yüzden en alttan.
Çektim. Kararımı değiştirdim.
Evet. Bu yürümek kesin ben kazanacağım. Evet. Eli... Kimde sıra?
Nereden? Ben de oyunda hangisini çeksem ki? Şunu çektim ben. Hmm, bu olsun.